Bakıyorum benim midemi bulandıran insanlar, benim midemi bulandırdıkları konuyla fazla muhataplar. Çıkar birliği ne de olsa insanlar sever çıkarlarını.
Kendisi de düellolarımda eşinin beni havaalanında beklediğini sürekli söylüyordu. Bu gidişle e, kendisini eşi havaalanında bekleyecek. Ben buradan gitmeden Yunus Emre gidecek.
Haftanın ikinci dokunulmazlığı kesinlikle kazanma ihtiyacı olan bir mavi takım. Ve ikide iki yapmak isteyen bir kırmızı takım. Hilmi Cem kendi stiliyle başlıyor. İki hızlı isim, iki gözü kara isim. Çapraz geçişlerde bacaklar birbirine dolandı. Merve yanlış geçti. Arkasından dolandı Merve Aleyna'nın. Örümcek ağına örümcek atlayışı yaptı. Burada şekilleri doğru yerlere koymaları lazım.
Yıldız benim taraf, Yıldız. Yıldız, Yıldız benim taraf. Yıldız benim taraf.
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.